Bugünkü dinamik manzara, Mark Zuckerberg, Elon Musk ve Steve Jobs gibi vizyonerlerin coşkusunun girişimcilik yankılarıyla doludur. Bu yenilik titanyumları sadece endüstrileri bozmadı, aynı zamanda bir olasılıklar devrimi başlattı. Azmi ile, artık hayal edilemez olan şeylerin dünyasını açığa çıkardılar. Sınırlamanın duvarlarını yıktılar, sınırsız bağlantının olduğu bir çağa yol açtılar. Mark Zuckerberg'in yurt odasından dijital bir imparatorluğa olan yolculuğu, bu bağlantılı çağda başarının tohumlarının her yerden yeşerebileceğini gösteriyor. Elon Musk, cesaretin ustası, bizi yeni zirvelere yükselmeye çağırıyor, sınırlarımızın yalnızca kendi kendimize koyduğumuz sınırlar olduğunu hatırlatarak. Ve sonra Steve Jobs var, tasarımın özünü yeniden tanımlayan ustabaşı, bizi yarattığımız her şeye zarafet ve anlam katmaya çağırıyor. Yol açtılar, yeni bir nesil yenilikçi için yol açtılar, yolunuzu çizebileceğiniz ve kaderinizi şekillendirebileceğiniz güç hiç bu kadar ulaşılabilir olmamıştı. Hikayeleri bizi daha büyük düşünmeye, cesurca yaratmaya ve fırsat tuvaline damgamızı vurmaya zorluyor. Dolayısıyla hedeflerinizin ipini elinize alın, rotanızı belirleyin ve onların mirasları size evgüç kazandırma yolculuğunuzu yakıtsız bıraksın. Bu sınırsız bağlantı çağında, bilgi anahtarınızdır ve başarının kapıları geniş açıktır. Şimdi yükselme, önderlik etme ve mümkün olanı yeniden tanımlama zamanı geldi. Beni izlediğin için teşekkürler, abone olmayı unutma, mesaj yaz.